Selam arkadaşlar. İlk Çağ Felsefe Tarihi buluşmalarımızın ikincisi. Geçen hafta felsefe nedir diye sorduk. Neden özellikle eski Yunan'da başladığına dair konuştuk biraz. İyi de yaptık sormakla. İnsan sorar. Soru sorar. İnsanın ayırt edici, mümeyyiz vasfı, mümeyyiz, ayırt edici vasfı, niteliği soru sormasıdır, merak etmesidir, akılsal bir canlı olmasıdır, sorgulamasıdır. Bir potansiyel olarak taşır o. O merak potansiyeli dinmek bilmez. Yeni doğmuş bir bebek düşünün. Eline her verdiğiniz şeyi alır, ağzına götürür, tanımak ister, bilmek ister, öğrenmek ister. İşte birkaç yıl geçsin, her şeyi sorar. Hiç yorulmaz. Sonsuz bir merak adeta. Peki şunu sorabilirsiniz. Nasıl oluyor da bu çocuklar okula başladıktan bir süre sonra öğrenmekten nefret eden, bilgiden kaçınan, öyle değil mi? Bu hale nasıl geliyorlar? Nasıl buna dönüşüyorlar? O da eğitim sistemimizin bir başarısıdır bana kalırsa. Hani diyorlar ya eğitim sistemi başarısız filan. Bence muazzam başarılı, fantastik ölçüde insanı öyle bir hale getirmek, böylesi bir potansiyeli, böylesi bir potansiyelden böylesi bir çıktıya ulaşabilmek kolay bir iş değil. Thales de sormuş. Bugün Milet okuluna giriş yapıp Thales hakkında konuşmak istiyorum. Thales de sormuş. Dünya nedir diye sormuş. Ama öncesinde, hemen öncesinde anda atmosfer nasıldı ona bir kısaca bir göz atalım isterseniz. Ne dedik? İnsan sorar dedik. Yunan da sormuş. Thales öncesi Yunan insanı da sormuş. Doğal olarak neyi sormuş? Kendisine araçsız, direkt veri sağlayabilecek ne varsa onu sormuş. Kafasını kaldırmış, gökteki yıldızları merak etmiş. Yolda giderken önündeki ağacı görmüş, onu sormuş. Sordukları daha çok bunlar. İnsanlık tarihinde ne kadar geriye giderseniz gidin, bu sorulara ve onlara üretilmiş cevaplarla dolu bir yığına rastlarsınız. Bu cevaplar günlük hayatın bir takım empirik, pratik bilgilerinden oluşturulamamış cevaplarsa şayet, Bazı genel tasavvurları da içerirler. Hatta bugün de bu böyledir. Bizler bugün de sorularımızın cevabının doğal, nedensel ilişkilerle apaçık ortada olmadığı kimi durumlarda bir takım tasavvurlarla o boşluğu doldurma eğilimindeyizdir. Belki zihnimiz böyle çalışıyor. Doğal olarak felsefe öncesi Yunan toplumu da aynen böyleymiş. Onlar da empirik, pozitif cevaplar üretebilmenin zor olduğu, hatta imkansız olduğu kimi alanlarda efsanevi açıklamalarla dolu bir tasavvur sistemine sahipmişler. Bu dönem insan düşüncesinin çocukluk çağı sayılabilecek. Bu dönemde en sık karşımıza çıkan şey animizm. Animizm bütün bir doğayı ve tüm doğal varlıkları canlı kabul eder ve iradelerle donatır bizimkisi gibi. Taş canlıdır ve iradesi vardır. Su canlıdır ve iradesi vardır. Milattan önce 800'lerde, 9. yüzyılda Homeros'la birlikte durum değişmeye başlar. Homeros bir sıçrama gerçekleştirir ve animizmin yerine bir üst seviyeye taşır insanlığı. Çok tanrıcılığı. Daha önceki konuşmalarımızda Homeros'tan bahsetmiştik. Onda insana verilen önemden, kader düşüncesinden, kader fikrinden, daha sonra kimi filozofların görüşlerine temel teşkil edebilecek kimi şeyleri hazırladığından, en azından sezgisel düzeyde, bunlardan kısaca bahsetmiştik. Tekrar bahsetmeyelim ama destanlarından bahsetmemiştik. Destanları mühimdir Homeros'un. Mutlaka okunması gerekir. Orada sadece insan düşüncesinin evrimi değil, bizzat insanın evrimi de takip edilebilir. Orada insanın anlam dünyasında, ahlak dünyasında, estetik dünyasında savrulmalarını keşfedersiniz. Buna rastlarsınız. Bütün o hikayelerde insanı bulursunuz. Size insanın tarihini, insan ruhunun sadece zihinselliğinin değil, ruhsallığının da oluşunu betimler. Çok keyiflidir okumak. İsmail Gezgin hocamız var. YouTube'da her bir destanı tek tek anlattığı programları var. Şiddetle tavsiye ederim.
Homeros'tan yaklaşık bir 100 yıl sonra 8. yüzyılda Hesiodos çıkar karşımıza. Hesiodos etiyle kemiğiyle karşımızda bildiğimiz bir şairdir. İki eseri vardır. İşler ve Günler ile Tanrıların Doğuşu. Her iki eser de Türkçe'ye çevrilmiştir. Özellikle Tanrıların Doğuşu'nda Hesiodos anlatır ki bir gün işte toprağı ekerken Zeus'un kızları çıkıvermiş karşısına ve buna kızmışlar. Sen demişler neden hakikati anlatmıyorsun insanlara? O da demiş ki çünkü bilmiyorum. Siz bana söyleyin. Hatta şey demiş işte ben sizin ağzınız olayım filan. Boş, önemli değil. Bunlar da anlatmışlar Zeus'un kızları hakikati. Buna göre her şeyden önce kaos varmış. Kaos varmış zaten. Hep varmış. Unutmayın, Yunan'da hiçbir şey hiçlikten varlığa gelmez. Bu saçmadır. Keza aksi de saçmadır. Varlıktan da hiçliğe gitmez. Kaos hep varmış her şeyden önce. Bu kaostan neyi anlayacağız? Henüz hiçbir şeyin mevcut olmadığı şekilsiz bir boşluk. Böyle tanımlıyorlar. En yakın tanım böyle veriliyor. Kaosun hemen arkasından her şeyin sağlam temeli olan Gaia varlığa gelmiş. Şey açık değil, yani onu birisi mi yaratmış? Birisiyle işte kaosun bir başka herhangi bir şeyle etkileşiminden mi? Hayır, buralar açık değil. İfade bu. Varlığa gelmiş Gaia. Gaia'nın ardından toprağın derinliklerinde Tartaros varlığa gelmiş ve son olarak da Eros varlığa gelmiş. Bu dördü varlığa gelişler. Adeta kendiliğinden yahut hep mi varlar? Çok açık değil buralar. Bundan sonra birleşmeler başlıyor ve doğumlar başlıyor. Kaostan karanlık ve gece doğmuş mesela. Daha sonra gece Aiteros'u, atmosferi ve gündüzü doğurmuş. Yer, yıldızlı gökü ve denizi doğurmuş. Ardından yerle gökün birleşmesinden Kronos ve Rhea doğmuşlar. Kronos ve Rhea Yunan panteonunun baş tanrısı olan Zeus'un anne ve babası. Bu secerede ilk meydana gelen varlıkların yer mi kişi mi oldukları biraz karışık. Bu sebeple bu anlatı, bu teogoni diyelim, tanrıların kökenini anlatan bu yapı aynı zamanda bir kozmogoni de, yani evrenin, dünyanın nasıl oluştuğunu da anlatan bir yapıya sahip. Yani hem bir teogoni, tanrıları anlatması açısından kökenini, hem de dünyayı ve evreni anlatması açısından da bir kozmogoni. Burada ilginç olan bu anlatının eski tasavvurların birebir bir tekrarı olmayıp tüm tasavvurları tek bir sistem içerisinde birleştirme çabası içinde olması. Bu ilginç, bu yeni tarihte. İkincisi bu kaos fikri. Bir başlangıç fikri veriyor bize kaos. Bu da yeni. Aslına bakarsanız. Üçüncü bir çaba, ilginç bir çaba, her şeyin kaynağının tek bir ilkeye, tek bir varlığa indirgenme çabası. Bu da ilginç, bu da yeni. Yani kısaca bir de şeyden tabii ondan bahsettik. Hiçten hiçbir şeyin çıkmayacağı fikrinden bahsettik. Kaos, içinde hiçbir şey yok ama yine de kaos bir şey. Şey olarak var. Evet, kısaca Thales öncesi şöyle bir bahsettik. Thales'e dönelim yeniden. Thales dünya nedir diye sordu. O da sordu herkes gibi. Dünya renktir, çiçektir. Ya, tamam da o çiçek sararıyor, soluyor, kuruyor, toz olup ufalanıyor. Ne oluyor? Nereye gidiyor? Yani benim çiçek diye gördüğüm şey ne gerçekte? Bunu merak etti Thales. Ama isterseniz önce Thales hakkında biraz sıkıcı birkaç ansiklopedik bilgiden bahsedelim. Anlatımız eksik olmasın. Kendisinden elimize kalmış herhangi bir yazılı metin yok. Onun hakkındaki bilgilerimiz felsefe tarihçilerinden aktarımlar. Herodot, Aristoteles, Diogenes, Diyojen Laertius gibi. Milattan önce 625'te doğduğunu biliyoruz. 545'te ölmüş. Yunan dünyasının 7 bilgesinden biri. Yani Atinalı Solon'la veya bu Lidya kralı zenginliği dillere destan Karun'la çağdaş. Baba tarafından da yine Anadolu'lu. Ondan bahsetmedik. Milet neresi? Milet, Aydın'ın Didim ilçesinin Balat köyünde yıkıntıları bugün mevcut. Yolunuz düşerse ziyaret edebilirsiniz. Bundan 2500-2600 yıl önce orası bir liman kentiydi. Bugün bu konumunu kaybetti.
Yine 2500 yıl önce filozof düşünür yetiştirmekle övünürdü. Bu Milet ekolü, Milet okulu yahut Miletos felsefesi, felsefenin kuruluşunun iki ana bacağından birini teşkil eder. Birisi Milet'tir, diğeri Elea'dır. Bugün Aydın'da daha çok incir üretmekle övünülüyor. Bu da ayrı bir durum. Söylentiler çeşitlidir Thales hakkında. Platon onun yıldızları gözlerken yolda önündeki kuyuyu göremeyip düştüğünü yazar. Hatta daha sonra ilk Hristiyanlar felsefeyle alay edecekleri vakit Platon'dan alıntılayacaklar bunu. Siz daha diyecekler önünüzdeki çukuru göremiyorsunuz. İnsanlara nasıl kurtuluş getirebilirsiniz ki? Oysa Aristoteles daha farklı yazar. Aktardığına göre yaşlı bir kadın Thales'i boş işlerle uğraşmakla suçlamış. Bu yaptığının kimseye bir hayrı, faydası yok. Boş ve lüzumsuz. Bakın demek ta o zamanlarda da var. Felsefeyle uğraşmanın boş ve lüzumsuz kabul edilmesi. Thales de takmış kafaya bunu, mesele yapmış kendisine. Kendisi geometri bilir. Ya, birazdan bahsedeceğiz. Mühendislikle arası iyi, bilimle arası iyi. Öngörülerinden hareketle bir sonraki yılın zeytin hasatını tahmin etmiş. Ve tahminine dayalı olarak o dönem zeytinyağı üretimi çok, bütün zeytin ezme makinalarını kiralamış. Beklediği gibi hasat olunca da bir sonraki yıl zeytinyağında tekel olmuş. Zeytinyağı kara borsasından inanılmaz paralar kazanmış. Ve daha sonra almış bu paraları. Gitmiş Agora'ya, meydana. Bakın demiş, bir felsefeci isterse para da kazanabilir. Bunu ispatladım size. Böyle bir anlatı da var. Bu Lidya istilasında Herodot'un aktardığına göre İonya yurttaşlarına bir federasyon, Teos Federasyonu kurma öğüdünü yazar Herodot bize. Bu da ilginçtir. Ya o dönemde federatif örnekler tasarlayabilmek. Yine bilinir ki M.Ö. 585'te bir Nisan günü, kaç Nisan'da unuttum, bir güneş tutulmasını günü gününe öngörebilmiştir. Bunu yapabilmesi için Sümer Babil gözlemlerinden haberdar olması gerekirdi. Muhtemelen haberdardı da.
Yine işte bir savaşta, Medlerle yapılan bir savaşta Kızılırmak'ı rahatça geçebilmek için yanına bir kanal kazdırdığı söylenir. Bir mühendistir aynı zamanda. Miletli gemicilerin yönlerini kaybetmemeleri için küçük ayı takım yıldızının esas alınmasını öğütleyen ilk kişi olduğu söylenir. Mısır'a gittiği bilinir. Oradan geometriyi getirdiği bilinir. Thales teoremi diye bugün hala var değil mi? Geometrik bir teoremden yararlanarak piramitlerin yüksekliklerini ölçebildiği yahut gemilerin uzaklıklarını saptayabildiği bilinmektedir. Nil Nehri'nin taşmasıyla ilgili yaz rüzgarlarının içinde bulunduğu bir hipotezi, bir açıklaması olduğu da bilinmektedir. Demek ki çok yönlü bir kişilik Thales. Ne deniyor bunlara? Polimat, hezarfen. Dünya nedir diye sorduğunu söylemiştik. Kabul etmedi çiçektir, renktir. Biliyorum dedi çiçek olduğunu, renk olduğunu, ışık olduğunu görüyorum ben de. Ama dedi, gördüğüm şey asıl olan şey mi? Ve gördüğüm şey o şey mi? Ben şeyin kendisini mi görüyorum? Görüyor olamam çünkü niye? Ne oluyor? Değişiyor, dönüşüyor. Çiçekler sararıp soluyor. İnsanlar yaşlanıp ölüyor. Bir şeyler oluyor dünyaya. Bir şey olmalı. Gördüğüm şeyin altında bana kendisini gördüğüm şey olarak gösteren ama kendisi değişmeyen, ezeli olan, ebedi olan bir şey olmalı. Buna Yunanlar arke diyecekler. Arke şu: değişmeyen, kendisi değişmeyen, ezeli ve ebedi olan, oluşun değişenin altında kendisi değişmeksizin kalabilen, her şeyin kendisinden meydana geldiği, yapıldığı ve yine o kendisine geri döndüğü şey. Bu arke. Bunu bir ham madde gibi düşünebilirsiniz, bir ilk neden gibi düşünebilirsiniz, bir ilke, hareketin, değişmenin ilkesi gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla sayıda tanımı var bu arkenin.
Yunan, özellikle de Milet, adeta bir takıntıymışçasına merak etmiş bunu. Değişenin altında değişmeyenin ne olduğu sorusunu. Buna töz demişler hatta. Duymuşsunuzdur Aristo'dan öz, töz. İsterseniz bahsedelim kısaca bunlardan. Töz bu bahsettiğimiz şey. Thales'in cevabı her şeyin kendisinden meydana geldiği, ezeli ve ebedi olan, kendisi değişmeksizin kalan şey su. Ya hiç dünya su olur mu? Demir su olur mu? Toprak sudan yapılmış olabilir mi? Filozofsanız, biraz da yeterince sistemli, tutarlı bir düşünce oluşturmuşsanız, tabii olabilir. Niye olmasın o zaman? Su her şeyi meydana getiren temel töz. Töz arkadaşlar bir şeyi şey yapan şey. Biliyorum açıklayıcı değil. Bir şeye varlık katan, ona bir gerçeklik, ona bir egzistans veren, eski tabirle ona hüviyet veren şeye töz diyor Yunan. Öz ise, özün farkı ise bir şeyi o şey yapan şey. Şey değil bakın, o şey. Bunu örneklendireyim. Şimdi benim elimde kalem var, mouse var, bardak var, kitap var. Bunların hepsi birer gerçeklik. Bunların hepsi birer varlık. Değil mi? Şüphe yok. Ama bu kitap. Oysa bu kalem. Bunların varlıkları birbirinden farklı. Bir şeyi o şeyi yapan, kitabı varlığa getiren değil, ona gerçeklik veren, hüviyet veren değil. Onu kitap yapan, ona bir o içeriği veren, ona o mahiyeti veren şey öz arkadaşlar. Öz ve tözü böylelikle anlattık sanıyorum. Thales'in tözü su. Bu durumda. Başka ifadeleri de var. Peki neden su olmuş olabilir? Ona da bir değinelim. Muhtemelen Thales nasıl düşünmüştür? Tohumdan insana kadar her şeyin sıvımsı bir yapısı var. Belki bundan düşünmüştür böyle. Veya Mısır'da vakit geçirdiği bilinir. Orada Nil Nehri taşmaları ve sonrasında fışkıran hayat gözlemi. Hatta Herodot'undur sanıyorum. Mısır Nil'in bir hediyesidir diye bir söz de var.
Sonra su kendini değişik kılıklarda zaten gösterebilen bir doğal unsur. Yani onu katı görürsünüz buz olarak, işte sıvı görürsünüz yahut buhar olarak görürsünüz. Yani zaten kendisini üç farklı kılıkta gösterebilen bir doğal unsur. Belki bu sebeplerle suyu seçmiş olabilir. Thales'in diğer görüşleri dünyanın suyun üstünde yüzen bir kara parçası olduğunu düşünür. Bu fikri Homeros'tan almıştır. Okeanos'tur o kara parçası. Dünyada su, dünyada bir kara parçasıdır onun ortasında yüzen. Mıknatısın canlı olduğunu düşünür, demiri çekmesinden ötürü. Her şeyin de tanrılarla dolu olduğunu düşünür. Ama bu tanrılar fikrini biraz açalım. Tanrı deyince şimdiki tanrılar gelmesin aklımıza. Bu mıknatısın demiri hareket ettirmesi nedeniyle canlı olabileceği düşüncesi, canlılık ve hareket arasındaki ilişkiden ötürü. Canlılığın bir ilkesi olarak alıyorlar hareketi çünkü. Henüz metafizik anlamda bir tanrısallıktan, bir canlılıktan, bir ruhtan bahsetmek mümkün değil daha. Peki önemi ne Thales'in? Thales önemli. Çünkü evrenin arkesi, tözü nedir sorusuna ortaya atması zaten başlı başına bir önem arz ediyor. Ama daha da önemlisi bu soruya verdiği cevap. Bundan önce daima az önce bahsettik, çeşitli efsanevi tasavvurlarla dolu cevaplar üretiliyordu. Oysa Thales tek başına kendi bilgisiyle, kendi deneyimiyle ben diyerek atıyor kendini ortaya. Ben diyor, ben. Bana göre her şeyin ilk nedeni sudur. Bu cevabı ben veriyorum. Niye? Kendi gözlemimden, kendi bilgimden, kendi sezgimden. Hiçbir mitolojik figürü, hiçbir doğaüstü başvuruyu kullanmıyorum bunu yaparken. Kendi aklımla veriyorum bu cevabı. Bu, insanlık tarihinde düşüncenin evrimi açısından bakıldığında bir sıçramadır. O yüzden Milet Okulu çok önemli anılır. Felsefenin başlangıcı, hatta ve hatta bilimin, bilimsel düşüncenin de başlangıcı kabul edilmesinin temel gerekçesidir Thales'in bu ben fikri. Sadece ben.
Çünkü bu cevapla insan düşüncesinin, tekrar edelim isterseniz, burası çok önemli, İlk defa efsaneden felsefeye geçtiği kabul edilir. Daha önceden mitostan logos'a, pardon karıştırdım, kaostan kozmosa bir transferi vardı hatırlarsanız. Şimdi ikinci aşamamız gerçekleşti. Ne o? Mitostan logos, mitolojiden, efsanelerden akla, akılsal açıklamaya bir geçiş gerçekleşiyor Thales'le birlikte. Evet. Thales her şeyin altında bulunan ana varlığı sorgularken Homeros'un ve Hesiodos'un hiçten hiçbir şey çıkmaz görüşünü iyice pekiştirir. Sağlam hale getirir bu görüşü. Yine çokluğun altında yatan birlik arayışı. Bu da artık iyice pekişmiştir Thales'te. O kadar ki daha sonra düşünce tarihine bu arayış yön verecek. Çokluğun altındaki birlik. Arke onu da kapsar. İlke, çokluğun altındaki birlik. Birçok şey var ama bunların hepsinin aslında tek bir nedeni var. Tek bir sistem içerisinde, tek bir yapı içerisinde açıklanabilmeli o birçok şey. Teke indirgenebilmeli, birliğe. Etkileri neler olabilir Thales'in? Tarih devam ettikçe, zamanın tekeri döndükçe tabii ki artık Thales'in su önerisi tartışılmaz olarak kalamazdı. Kalmadı da. Daha sonra hemen ardından gelecek öğrencisi Anaximandros bu töze Apeiron önerisiyle gelecek. Anaximenes hava diyecek. Heraklitos ateş diyecek. Artık ok yaydan çıktı. Artık düşüncenin önündeki zincirler kırıldı. Ve bu yapı, yani maddenin, tözün, maddenin özel biçimlerinden hiçbiri olmayan, onların tümüyle dışında ayrımlaşmamış, farklılaşmamış bir şey olabileceği olasılığını da doğuracak. Mesela atom. Demokritos atom diyecek töze. Bugün bu bize çok yakın değil mi? Bizim için de artık. Gerçi biz atom altı parçacıklardan da bahsediyoruz.
Bir ikinci sonuç şu olabilir. Eğer ana varlık göründüğü şeylerden farklı ise, daha doğrusu görünen şeyler veya varlığın görünen o biçimleri, elinde tuttuğum çiçek, ana varlığı yansıtmıyorsa, o halde ben bundan görünenin aldatıcı olabileceğini ve asıl bilinmesi gerekenin bu görünenin altında ezeli, ebedi, değişmez olanın olması gerektiğini çıkaramaz mıyım? Çıkaracağım da. Görünenin sahte, aldatıcı, asıl olanın sadece akılla ulaşılabilecek. Bakın Platon'un seslerini duyar gibi oldunuz değil mi? Evet, yarım saatimizi doldurduk arkadaşlar. Kısaca Thales'ten bahsettik. Bir sonraki görüşmemizde Anaximandros, Thales'in dostu ve öğrencisi. Ondan bahsedeceğiz. İyi bakın kendinize, hoşça kalın.